Ben de şuradan şöyle.
Bir zeytin var değil mi?
Aynen.
Kolay gelsin. Abi bir tane dürüm alabilir miyim? Çiğ köfte dürüm.
O fiş çıkartabilecek mi?
Nerede?
Arkada var ya fiş.
Abi bir tane çiğ köfte dürüm alabilir miyim abi?
Bir dürüm alabilir miyim?
Tabii ya, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi dürümde her şey oluyor mu?
Olsun.
Tamamdır abicim.
Abi sen
Aşağıda olsun.
Abi sen beni duymuyor musun abi?
İçecek ayran, kola, şalgam.
Büyük ayran alayım.
Büyük ayran
Tabii.
Abi adama niye önceden veriyorsunuz?
tabii ki de abi.
Ben ondan ne...
E sana bir ayran verebilecek misiniz beyefendi?
Tabii hemen.
Tabii.
Abi beni niye eklemiyorsunuz siz? Abi görmüyor musunuz beni?
Kaşar olsun.
Tamamdır abi. Başka? İstemediğiniz varsa atmayalım abi.
Abla sen beni duymuyor musun abla?
Kalsın
Tamam. Tamam.
Abla beni duymuyor musun sen?
Abi ne soğuk geliyor ya.
Dürümü açıyorum.
Abi
Abi var ya vallahi çok soğuk abi.
siz oyun mu oynuyorsunuz benimle ya? Şşt, duymuyor musunuz beni?
Oğlum sen açabilecek misin dedim.
Öldüm mü lan acaba?
Hemen açıyorum ben zaten dürümü alıp açıyorum.
Ben ben
Öldüm mü lan acaba ben? Şşt, abi!
Doritos
Dışarıdakiler de duymuyor ya.
Dört olsun olsun.
Abi!
Tamam.
Oğlum kimse duymuyor. Dışarıdakiler de duymuyor beni. Ne oluyor lan? Öldüm mü lan acaba? Şşt. Lan! Lan ne oluyor?
Abi ne yok demiştin?
Oğlum dışarıdakiler de duymuyor lan beni. Şşt.
Nane olmasın.
Duymuyor musunuz beni?
Ayran olmasın. Tamam.
Ulan öldüm mü lan yoksa? Şşt, abi duymuyor musun beni? Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Lan öldüm mü lan yoksa?